Gaddar'da yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Sizler de Gaddar dizisi hiç bitmesini isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterelim. Detaylar geldikçe de zaten diziyle ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Detaylar geldikçe de ben de paylaşmaya devam ediyorum. Dağhan karakteri ve Korkut karakterinin yüzleşmesinde bizleri efsane sahneler bekliyor diyebiliriz. Bakalım Korkut karakteri ne kadar acımasız olacak ve ne kadar Gaddar dizisinde yer alacak. Korkut karakterine hayat veren İbrahim Çelikkol'un en aşağı 2-3 hafta dizide olması bekleniliyor arkadaşlar ve 2-3 hafta boyunca da Dağhan'a ve ailesine büyük zararlar vereceğini düşünüyorum. Özellikle sevdiklerine zarar verecek. Aydan tehlikede, kardeşleri tehlikede, annesi ve babası tehlikede arkadaşlar. Zaten babasını öldürmüştü biliyorsunuz. Dediğim gibi Dağhan'ı zorlu bir süreç bekliyor arkadaşlar. Enver de tabii ki de en büyük destekçilerinden biri olacak Dağhan'ın. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.